Merhaba arkadaşlar. Ee, dün video attım ama video sanırım gelmedi. Arkadaşlar e, bugün e, biz bugün e, geçen sene geçen sene altı tane şehit vermiştik. Yani geçen sene altı tane şehit verdik. Arkadaşlar e, bir de şu bir şey daha var. E, biz bir de ardına bugün daha dört şehit verdik aynı yerde. E, aynı saatte. Saat şu an kaç? Bilmiyorum. Sanırım saat e, işte verdiğimiz şehitlerimiz var altı tane daha önceden. Bir yıl önce. Onlar şu an yıl dönümü. Yani birinci yıl dönümü. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. El Fatiha okumayı unutmayın. E, hepiniz, ben ve gelecek diğer kişiler hepsi e, bir gün doktor, öğretmen, asker, polis, ne bileyim her şey olacak. Yani şehitleriniz için El Fatiha okumayı ve dua etmeyi unutmayın. Dua edin, El Fatiha okuyun. Ee, hakkınızı helal edin. Onlar hakları sizlere helaldi. Siz de onlar haklarınızı helal edin.